Merhabalar, işaret dilinde il ve yer adlarına geldik. Hayvan isimlerindeki gibi il ve yer adlarını da kısım kısım videolarda paylaşacağım. İl, şu şekilde göstereyim. İl, yer adları. Adana, şu şekilde Adana. Adıyaman. Şu yumruk vururken iki yapıyorum şu şekilde. Adıyaman. Şu şekilde göstereyim. Adıyaman. Afyon, Karahisar. Ağrı, şu şekilde Ağrı. Aksaray, şu şekilde Aksaray. Amasya, elim şu şekilde çenemde. Amasya, Ankara, dişime fiske atıyorum. Ankara, Antalya, şu şekilde Antalya. Ardahan'ın iki işareti var. Biri bu. Elim şu şekilde. Ardahan birinci işaret, ikinci işaret şu şekilde. Ardahan. Artvin iki işareti var. Biri bu şekilde. Elim şu. Baş parmağım, işaret parmağım sarıyor. Artvin. İkinci işareti Artvin. Elim komple açık. Dayıyorum. Artvin. Aydın. Elim C şekilde. Aydın.